Hadi gel bakayım, benim yanıma kadar gelebilecek mi? Dur bekle, benim yanıma gelebilecek mi? Oo, çok iyi bir yüzücü. Mübarek ayaklarıyla zıplaya zıplaya yüzüyor. <laughs> Masal ne güzel yüzüyorsun. Dibe dal bir de, dibe dal.
Ne?
Dibe dal.
Sana bak, gözlüğüm yok.
Aa. Hadi gel senle bir yarışma yapalım Masal.
Tamam.
Nefes tutma yarışı yapacağız, tamam mı? Bir kere deneyelim. Böyle koy, evet öyle koyacağız. Kim en çok daha nefes tutar bakalım hadi.
Ben kazandım.
Kim kazandı? O Masal kim kazandı? Hadi bir daha, 1, 2, 3. Girin. Girin.
Ben kazandım.
Ben kazandım. Hadi gelin yarışma yapalım. Gelin buraya. Buraya gelin buraya. Masal sen de Masal. Karşıya yüzüyoruz şimdi. Tamam mı? En hızlı yüzen kazanır.
Oyun oynuyoruz abiyle.
Hadi. Bir, gel gel buraya gel Masal. Masal gel kızım. Masal sen mızıkçılık yapıyorsun.
Bilmiyorum.
Masal sen mızıkçılık yapıyorsun.
Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Tamam sen de koşarak.
Anne gel.
<laughs> Hadi. 1, 2, 3 koş koş koş. Masal mı? Ah. Masal nereye gitti?
Ben kazandım.
Nasıl? Nasıl yapacağız? Gel bir daha. Bir daha yarışalım. Koşacağız sadece. Hadi sadece koşuyoruz Masal.
Bir.
Dur dur sırada durun.
Hayır dur.
3'e kadar saymadım. 3'e kadar sayacağım hadi.
Bir.
1, 2, 3. 3 hadi koşun. Ama sen önde başladın. 1, 2, 3.
Ben.
Evet.
Ben kazandım.
En sonunda sen. 1, 2, 3. Sen niye çıktın hemen? Lan bunlar numaracı.
Ağzıma giriyor ya.
<laughs> Allah Allah ya.
Burnuma giriyor.
Allah Allah ya. Ağzına mı giriyor ya?
Biz böyle bakalım. Ne kadar böyle yüzebileceğiz.
Hadi ebelemece oynayalım. Beni ebeleyen kazanır. Hadi. Beni ebeleyen kazanır.
Hayır. Hop. Tut tut tut. Koş koş koş. Ebe o. Hadi ebeleyin. Kim ebeleyecek? Dokunun. Hadi ebeleyin. Ebeledi. Şimdi sen kaçıyorsun. Kaç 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 kaç. O kaçıyor, yakalayın. Yakalayın, koş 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 Masal. Şimdi o Masal. Masal şimdi sen kaçıyorsun. Hayır kaç kaç ilk önce bırakın kaçsın. Kaç. Masal yakalandın bile sen. <laughs> Masal. Masal. Hayır birbirine tutunmayın, tutunmayın.
Havada tutma beni.
Masal. Kimi yakalayacaksınız şimdi?
Gemi.
Gemi mi? Gemi değil ki o.
Gördün mü ben?
Hadi geçin karşıya. Geçin karşıya. Karşıya geçin istersen de. İpleri geçin. Hadi ipleri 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 ipleri. Geçin oraya, sen de geç. Hadi geç. Masal. Masal. Hadi elime ilk dokunan kazanır. Koşun. Koş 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 koş. Koş. Hop dokundu bile.
Dokundum.
Hadi geç, sen de geç. Geçin bir daha.
Ben şimdi daha iyi.
Islatmayın beni. Ay, ayağıma bir şey battı. Masal ayağıma bir şeyler battı. Taşlar mı var orada? Çok taş var lan.
Kız bu nerede? Al sana.
Masal dokun ellerini sır.
Bırak beni.
Hayır. Masal gelecek, gelecek, gelecek. Masal, masal gelecek. <laughs> Masal.
Al sana.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar.
Masal. Ben kazandım.
Geldi. Ama yaptım artık ha. Bir de çek buradan bir de bak bana. Bir de bana bak.
Tamam, 1, 2, 3.
Ben kazandım.
Masal.
Bak ben kazandım.
Aa gözüm. Aa. Gel Masal. Bakalım yüzebilecek misin burada? Masal yüz.
Ben donuyorum. Ben yapacağım.
Dal bakalım. Oo, süper dalıcı. <laughs> Masal nasıl?
Donuyorum.
Dal bir daha dal bakayım. Oo, süper dalıcısın ya. Harika. Yüz bakayım, yüz, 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 yüz. Yüz, kendin yüz.
Masalla şimdi kuru kum oyunu oynayacağız. Hadi gel. Tamam sen atacaksın. Hadi geç bakalım. Hayır ama gel ileri gidelim. Burası taşlık çok. Burada değil. Atma bak. Oraya atma. Gel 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 gel. Bak kuru kalıyor, gördün mü? İlk önceki hayır attın mı? Hadi attın attın. Masal şimdi onu at bakalım. İleriye at bulalım. Hayır ileri at ileri. İleri at bulalım, ileri at.
Yok arkadaşım burada. Burada.
Nerede? İleri atayım şimdi onu. Ver bana. Tamam sen fırlat. Masal. Fırlat Masal'ı doğru. Buraya fırlat buraya. Masal dışarı çıktı. Gel buraya doğru fırlatalım. Bulalım gel. Ya buraya fırlat. Fırlat buraya. Buraya fırlat. Bul bakalım. Bulabileceğim mi? Ben buldum aslında bak burada. Hoppa, buldum. Masal. Masal bize küstü galiba. Sen yüzebiliyor musun? Yüz hadi görelim seni. Nasıl yüzeceksin? Masal ayağıma bir şey battı. Ayağıma bir şey battı. Hiç beni kurtarmaya da gelmiyor. Masal bunu bul orada. Bulabileceğim mi bakalım?
Buldum ama.
Aa buldu. <laughs> Aferin. Öyle atma. Ver bana atayım.
Attım bile.
Atmadın. Numaracı.
Baba.
Heh, buldu. Nereye gitti? Ben buldum. Hadi. Şimdi atıyorum. Bulun bunu. Ayağınla vur. Ayağınla ayağınla vur. Buldun mu?
Evet bunu alamıyorum baba.
O nerede? Orada mı?
Şuradaydı gitti.
Dur bakalım ayağımızla dokunalım. Nerede? Burada mı? Aha burada. Ayağında.
Herhalde.
Ay, al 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 al. Masal buldu.
Yetişemiyorum ya.
Masal buldu ama yetişemedi ona.
Tut beni.
Tuttum. Buldu.
Buldum ama alamıyorum.
Nerede bakayım? Nerede?
Ay, ayağım buraya koy bak, ayağım buradan buraya gidiyor.
Tamam buldum. Tamam. Masal buldu.
Şunu yüzmeyi öğreteyim mi size?
Şimdi. Hadi bize yüzmeyi öğret bakayım.
Hadi yüz. Sen yüzüyor musun? Aa, kolluğun yokmuş. Hadi atıyorum. Masal hazır mısınız? Bulun. Kim bulacak, kim bulacak, kim bulacak? Masal buldu. Masal 1-0 önde.
Artık oynamayalım ya.
Masal hadi bir kere daha ya. Bir kere daha ya. Masal mızıkçılık yaptı, kaçtı.